Merhaba arkadaşlar. Bugün size Deep Hunter Pro 2 serisini tanıtacağım. Cihazımız derin aramalar için özellikle uygun bir modelimiz. Aynı zamanda tek para için ayrı bir tuşu var. Burada gördüğünüz gibi demir ayrımı, hassasiyet ayrımı, şu kısım tek para ve işte yüzey üstü aramalar için, bu taraf derin aramalar için. Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Cihazın özelliği boşluk bulmada, boşluğun derinliğin çapına kadar her şeyi net şekilde vermesi. Bu cihazda öncelikle toprak ayarı yapılması gerekiyor. Şu an açtığımız zaman görüldüğü gibi toprak ayarı şeysi var. Çok da basit bir lojistik kol yapmış arkadaşlar. Buradan zemin ayarına burada basıyoruz OK tuşuna. Şu an zaten dükkan içinde olduğu için tam net hassas olarak toprak ayarı yapamıyoruz. Yerin işte demirli olması, beton altı boş dükkan olması ondan dolayı, ama ben size basit yönlü çalışmayı göstereceğim. Şimdi sistemi açtık. Şu an ekranda değerli değer